Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa bir video çekiyorum. O yüzden birazcık oyun sıkıntılı olabilir. Yani bilmiyorum. Böyle ilk defa video çekiyorum. Bu uygulamayı araştırdım. <clears throat> Buldum. Ondan sonra bir tane çocukta gördüm, yükledim, buldum, hepsini yaptım. Ama gizli şeylerim hiçbir şeyini şey yapmadım. Evet. Sesim az geliyor olabilir. Evde tekim ama korkuyorum. Neyse. Oyun başlayacak. Girsin de. <coughs> Ekleme Celal. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar donuyor. Şu arkadaşlarımıza bir bakalım. Kimler girmiş? Kendinin birisi Maya yapmış. Neyse arkadaşlar. Şurada bir gizli geçit olduğunu söylüyorlar. Anlamadım ya. Yukarıda galiba. Şimdi her yeri arayacağız. Neredeydi ya? Şuradaydı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa. Saklambaç için çok uyumlu. <laughs> Yani ilk defa buldum arkadaşlar bunu. Videolarda karşıma çıkıyordu. Umarım abone olursunuz, like atarsınız, beğenirsiniz. Arkadaşlar ben şimdi şöyle 18.000 liram var galiba. Şöyle bir dans aldım 30.000 liraya ya. Wednesday dansı. Evet, şunları aldım. 13 elmasım var. Ya 8.000 liram lazım şunu almak için. Bunu çok istiyorum. Ama bakın 8.000 lira lazım. Oyuna böyle çok para yatıramıyorum. Çünkü annemden izin alıp yapabiliyorum. Ama annem bir keresinde söz vermiştim anne bir daha istemeyeceğim diye.
Bir baktım arkadaşlar, bir söz vermişim. Ya anlamadım. Gelin bir sizlerle balık tutalım. Ay neredeydi? Şu balık var ya arkadaşlar. Ya böyle pikselli kare balık. Ya şurada tutuyorlardı benim gördüğüm gibi. Bu arada karakterim nasıl? <laughs> Ya arkadaşlar ben bir tane hesabım vardı. Yine ismi Prenses Lina TV'de. Ya hesabım çalındı. Anlamadım. Korktum. Ondan sonra hesabı kaydetmiştim. Galiba hesabı çaldırdım. Çünkü ilk defa video çektiğimi gördüm. Annem benden gurur duymasını istiyorum. Arkadaşlar yakalayamadım, şaka mı? Aa, bu balık da çok hırçınmış. Aa, galiba o pikselli. Hadi yeşil. Hadi yeşil, hadi. Hadi. Ağzına. Hadi. Hadi hadi hadi. Umarım video bitmemiştir. Hadi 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 hadi. Oluyor oluyor oluyor. Oluyor oluyor. Çok hareketli. Hadi hadi. Tuttum. Pirana balığı için mi uğraştım? Neyse gidebiliriz. Arkadaşlar petlerimi göstereyim size. 67 tane arkadaşlar şunu almışım. Bakın böyle. Bir tane çikolata ayıcığım var. Çekiliş yapabilirim. Aa, bu eşekleri vermem. <laughs> Bu kadar var. Bu ne? Aa, büyümüş. Woohoo! Aa, bir tane varmış. Arkadaşlar ben bunu bir kere davet ettim aslında. Bütün dansları vardı. Danslar da gitti. Allah kahretmesin dedim. Umarım video bitmemiştir. Umudumla. Neyse evime gidelim. Ana. Nereye başardım? <laughs> Arkadaşlar ben bu arada 17. seviyeyim. Birkaç tane daha görev yapsam 18. seviyeye geçeceğim inşallah. Bakalım yine arkadaşlarımdan kimler girmiş. Bir dakika. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hala videodayız. Videodayız. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Ne yaptım ben? Hala susuyorum. <laughs> Ben de saftirik gibi kaldım. Arkadaşlar 105 kişi beğenmiş beni. Arkadaşlar Maya kreatör değil mi Allah aşkına ya? Bakın şimdi. Maya 000. Araya basıyorum, bu çıkıyor. Maya bu değil. Ama anlamadım ya. Benim sesim mi kapalı? Anlamadım yemin ederim. Neyse, benim sesim kapalı. Arkadaşlar daha yeni sesimi açtım. Arkadaşlar siz beni duyuyor musunuz bilmiyorum. Şimdi açtım. Bakalım şu mağazada alabilir miyim şeyler. Bu arada arkadaşlar K-pop dinliyor musunuz? Arkadaşlar ben şunu almak istiyorum. 40 bin lira. Bu da 20 bin lira. Bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. <laughs> Size kızıyorum ama özür dilerim. Arkadaşlar bu böyle. Gelin bir fotoğraf çekelim. Şu evime doğru. Şöyle. Hatta böyle. Ne koyayım arkadaşlar? Yazık. Gözüm üstüne duruyor. İşte arkadaşlar böyle paramı harcıyorum şeylere. Arkadaşlar benim hiç takipçilerime bakın ya. Bu ne? Wiki ne? Wiki ne alaka? Umarım arkadaşlar <laughs> umarım siz bana şey... Doğum günü şarkısı ya. Eroni biliyor musunuz? <laughs> Böyle şeyler yapıyorum ama anlamadım. Neyse arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Tamam mı? Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bildiğiniz gibi böyle çok fazla video çekemiyorum. Evde tek kalamıyorum tabii ki. Hadi hoşça kalın.